Merhaba arkadaşlar, seksen ikinci videomuza hoş geldiniz. seksen ikinci videomuzda kaldığımız yerden sekiz yüz on birinci kelimemizden devam edeceğiz. sekiz yüz on birinci kelimemiz die Erfahrung, tecrübe, deneyim anlamlarına geliyor. Örnek cümlemiz Ich habe zehn Jahre Erfahrung in diesem Beruf. Bu meslekte on yıllık tecrübem var. Yani bunu bu şekilde de bu meslekte on yıllık tecrübe sahibiyim şeklinde çevirebiliriz. Bilinmesi gereken kelimelerimiz das Jahr, yıl, sene, haben, sahip olmak, der Beruf, meslek. Örnek cümlemizi incelediğimiz zaman gördüğünüz gibi das Jahr, yıl, sene demekti. Ama burada birden fazla olduğu için zehn Jahre, yani burada çoğul durumunun oluştuğunu görüyoruz. Gördüğünüz gibi Jahr'ın e takısının aldığını görüyoruz. Erfahrung in diesem Beruf, bu meslekte. Burada da bir datif durumunun oluştuğunu görüyoruz. Beruf'un artikeli der. Der datif durumunda dem'e dönüştüğü için buradaki em takısının nedeni der artikelinin datif durumunda dem'e dönüşmesi. Evet arkadaşlar, sekiz yüz on birinci kelimemiz ile tekrar devam ediyoruz. Örnek cümlemiz Mit diesem Gerät haben wir gute Erfahrungen gemacht. Bu cihazla iyi deneyimler yaptık. Bu cihazla iyi deneyimlerimiz oldu anlamına geliyor. Bilinmesi gereken kelimelerimiz das Gerät, alet, cihaz, gut, iyi, güzel, mesela havanın güzel olması, machen, yapmak. Örnek cümlemizi incelediğimiz zaman mit prepozisyonunun cümlemizde kullanıldığını görüyoruz. Bundan dolayı burada bir datif durumunun oluştuğunu görüyoruz. Gerät'in artikelini bilmemiz gerekiyor. Gerät'in artikeli gördüğünüz gibi das. Das datif durumunda dem'e dönüştüğü için buradaki em takısının nedeni das artikelinin datif durumunda dem'e dönüşmesi. Haben wir gute Erfahrungen gemacht? Burada da die Erfahrung, yani ilk kelimemizde de gördüğünüz gibi tecrübe, deneyimdi. Gördüğünüz gibi en takısının geldiğini görüyoruz. Yani burada bir çoğul durumunun oluştuğunu görüyoruz. Artikel gene aynı şekilde kalıyor ama Erfahrungen gördüğünüz gibi yazılışı değişmiş ve en takısının geldiğini görüyoruz. Aynı zamanda machen fiilinden dolayı burada da bir akkusatif durumunun oluştuğunu görüyoruz. Die artikelinden dolayı, plural die artikelinden dolayı ve akkusatif durumundan dolayı burada e takısının, yani gute'de e takısının geldiğini görüyoruz. sekiz yüz on ikinci kelimemiz erfinden, bulmak, icat etmek anlamlarına geliyor. Örnek cümlemiz Das Rad wurde vor circa sechstausend Jahren erfunden. Tekerlek yaklaşık altı bin yıl, yıl önce icat edildi anlamına geliyor. Bilinmesi gereken kelimelerimiz das Rad, tekerlek, das Jahr, yıl, sene. Örnek cümlemizi incelediğimiz zaman burada gördüğünüz gibi wurde ve erfunden beraber kullanıldığını görüyoruz. Wurde burada werden'in geçmiş zaman hali olarak, erfinden de geçmiş zamanda kullanılmış. Yani burada bir pasif cümle yapısı var ve geçmiş zamanda kullanılmış. İcat edildi anlamı çıkarılıyor.
Vor circa sechstausend Jahren, burada da gördüğünüz gibi altı, altı bin yıl önce, gördüğünüz gibi das Jahr yıl sene demekti. altı bin çoğul olduğu için burada da Jahr Jahren olmuş ve datif durumunun oluştuğunu görüyoruz. sekiz yüz on üçüncü kelimemiz die Erfindung, buluş, icat anlamlarına geliyor. Örnek cümlemiz Die Erfindung des Buchdrucks war sehr wichtig für die Menschen. Matbaanın, yani burada matbaa ile kastedilen aslında baskı, tipo baskı icadı insanlar için çok önemliydi. Bilinmesi gereken kelimelerimiz der Buchdruck, tipo baskı, matbaacılık, wichtig önemli, sein olmak, der Mensch insan. Örnek cümlemizi incelediğimiz zaman burada des kullanıldığını görüyoruz. Die Erfindung des. Yani burada bir genitif yapısının kullandığını görüyoruz. Buchdruck'un artikeli der. Der genitif durumunda des olduğu için burada gördüğünüz gibi der artikelinin des'e dönüşmesini görüyoruz ve ardından Buchdruck'ta bir s takısının geldiğini görüyoruz. Bu kalıbı ezberlememiz gerekiyor genitif durumunda. Sein fiilinin geçmiş zamanda kullandığını görüyoruz. War. Yani burada gördüğünüz gibi çok önemliydi. Die geçmiş zaman anlamı katıldığını görüyoruz. Für prepozisyonda her zaman akkusatif kullanıyoruz. Gördüğünüz gibi die Menschen, der Mensch insandı. Burada die Menschen yani çoğul insanlar kastediliyor. Bundan dolayı die artikeline bakıyoruz ama die artikeli çoğul die artikeline bakmamız gerekiyor. Çoğul die artikeli de akkusatif durumunda değişmediği için, aynı kaldığı için herhangi bir artikel değişikliğine gitmiyoruz. sekiz yüz on dördüncü kelimemiz der Erfolg, başarı anlamına geliyor. Örnek cümlemiz Der Film war ein großer Erfolg. Film büyük bir başarıydı anlamına geliyor. Bilinmesi gereken kelimelerimiz der Film, film, sein, olmak, groß, büyük. Örnek cümlemizi incelediğimiz zaman sein, olmak fiilinin war şeklinde, yani öznemize göre geçmiş zamanda kullandığını görüyoruz. Bundan dolayı anlam olarak da geçmiş zaman anlamı çıkıyor. Gördüğünüz gibi başarıydı. Ein großer Erfolg, bunu da kalıp olarak ezberlememiz gerekiyor. Erfolg'un artikeli der. Burada gördüğünüz gibi ein gelmiş ve er takısı geliyor. Çünkü burada Erfolg'un artikeli der. Bu yapıyı ein ile beraber düşünmemiz gerekiyor. sekiz yüz on dördüncü kelimemiz ile tekrar devam ediyoruz. Örnek cümlemiz Ich wünsche Ihnen viel Erfolg bei der Prüfung. Size sınavda başarılar, yani çok birebir çevirirsek çok başarı dilerim anlamına geliyor. Bilinmesi gereken kelimelerimiz wünschen, dilemek, arzulamak, istemek, die Prüfung, sınav. Örnek cümlemizi incelediğimiz zaman Ich wünsche Ihnen, burada i'nin büyük yazıldığını görüyoruz. Yani burada sizli bir konuşmanın olduğunu görüyoruz. Ihnen burada size anlamına geliyor ve datif durumunda kullanılmış. Viel Erfolg bei der Prüfung, bei prepozisyonunu görüyoruz. Burada da bir datif durumunun oluştuğunu görüyoruz. Bei der Prüfung, Prüfung'un artikeli die, die artikeli datif durumunda der olduğu için bei der Prüfung şeklinde yazıyoruz.
sekiz yüz on beşinci kelimemiz erfolgreich, başarılı anlamına geliyor. Örnek cümlemiz Mein Großvater war ein erfolgreicher Geschäftsmann. Büyük babam başarılı bir iş adamıydı anlamına geliyor. Bilinmesi gereken kelimelerimiz der Großvater, büyük baba, dede, sein, olmak, der Geschäftsmann, iş adamı. Örnek cümlemizi incelediğimiz zaman mein Großvater'ın özne durumunda kullandığını görüyoruz. Bundan dolayı bilmemiz gereken Großvater'ın artikeli der. Der olduğu için mein'in herhangi bir takı almasına gerek yok. Sein fiilinin geçmiş zamanda kullanıldığını görüyoruz. Gördüğünüz gibi öznemize göre çekiminin var olduğunu görüyoruz. Bundan dolayı da anlam olarak geçmiş zaman anlamı veriliyor. Bir iş adamıydı. Ein erfolgreicher Geschäftsmann, bunu da bir kalıp olarak ezberlememiz gerekiyor. Geschäftsmann'ın artikeli der olduğu için burada gördüğünüz gibi ein ile kullanımı böyle oluyor ve burada erfolgreich'ten sonra er takısı geliyor. sekiz yüz on altıncı kelimemiz erforderlich, gerekli, lüzumlu anlamlarına geliyor. Örnek cümlemiz Hier ist die Liste der erforderlichen Zutaten für den Kuchen. Kek için gerekli malzemelerin listesi burada anlamına geliyor. Bilinmesi gereken kelimelerimiz die Liste, liste, die Zutaten, malzemeler, der Kuchen, kek. Örnek cümlemizi incelediğimiz zaman burada die Liste'nin özne durumunda olduğunu görüyoruz. Hier ist die Liste, sein fiilinden sonra gelmiş. Bundan dolayı listede herhangi bir, sadece artikelini bilmemiz gerekiyor. Herhangi bir artikel değişikliğine gitmiyoruz. Ardından gelen der'da bir genitif durumunu kullandığını görüyoruz. Zutaten'ın artikeli die ama burada plural die yani çoğul die. Çoğul die genitif durumunda der olduğu için burada die artikelinin genitif durumunda der'e dönüştüğünü görüyoruz. Ve ardından da erforderlich ve en takısının geldiğini görüyoruz. Bunu kalıp olarak ezberlememiz gerekiyor. Für prepozisyonunu da her zaman akuzatifte kullanıyoruz. Burada Kuchen'ın artikelini incelememiz gerekiyor. Kuchen'ın artikeli der. Der akuzatif durumunda den olduğu için burada da der artikelinin akuzatif durumunda den'e dönüştüğünü görüyoruz. sekiz yüz on altıncı kelimemizle tekrar devam ediyoruz. Örnek cümlemiz Es ist erforderlich, dass man den Pass persönlich abholt. Pasaportun şahsen alınması yani teslim almak anlamında gerekmektedir. Bilmesi gereken kelimelerimiz sein, olmak, der Pass, pasaport, abholen, gidip almak, alıp getirmek anlamlarına geliyor. Örnek cümlemizde gördüğünüz gibi es ist erforderlich'ten sonra dass geldiğini görüyoruz. Bu tip durumlarda fiilimiz cümlemizin sonunda yer alıyordu. Gördüğünüz gibi abholen fiili cümlemizin sonunda yer alıyor. Neyi alması gerekiyor? Gördüğünüz gibi den Pass, pasaportu. Burada da bir akuzatif durumunu kullandığını görüyoruz. Pass'ın artikeli der. Der akuzatif durumunda den olduğu için gördüğünüz gibi den yazıldığını görüyoruz. Yani buradaki durum der artikelinin akuzatif durumunda den'e dönüşmesi.
sekiz yüz on yedinci kelimemiz erfordern, gerektirmek anlamına geliyor. Örnek cümlemiz Dieser Job erfordert viel Kraft. Bu iş çok fazla güç gerektiriyor anlamına geliyor. Bilinmesi gereken kelimelerimiz der Job, iş, die Kraft, kuvvet, güç. Örnek cümlemizi incelediğimiz zaman burada diese'de e takısının olduğunu görüyoruz. Bunun da nedeni job'un artikelinin D olması. sekiz yüz on sekizinci kelimemiz erfüllen, yerine getirmek anlamına geliyor. Örnek cümlemiz Sie müssen den Vertrag in allen Punkten erfüllen. Sözleşmeyi her noktadan, yani tüm noktalarıyla aslında kastedilen anlam olarak yerine getirmelisiniz. Bilinmesi gereken kelimelerimiz der Vertrag, sözleşme, kontrat, der Punkt, nokta, konu. Örnek cümlemizi incelediğimiz zaman cümlemizde müssen modal verbinin kullandığını görüyoruz. Eğer cümlemizde bir modal verb varsa ve ikinci fiilimizde yer alıyorsa ikinci fiilimiz cümlemizin sonunda çekimlenmeden yer alıyordu. Burada gördüğünüz gibi erfüllen fiilinin cümlemizin sonunda yer aldığını görüyoruz. In allen Punkten, tüm noktalarıyla, tüm noktaları içinde aslında, in çünkü içinde anlamına geliyor birebir çevirirsek. Yani burada aslında bir plural durum var. Der Punkt nokta demekti. Punkt'un gördüğünüz gibi burada, yani şu durumda bir çoğul durumunu kullandığını görüyoruz. En takısına odaklanmamız gerekiyor. Datif durumu var. Yani artikel eğer buranın çoğul die alırsak die artikeli den'e dönüştüğü için burada gördüğünüz gibi en takısının nedeni die artikelinin, yani plural die'nin datif durumunda den'e dönüşmesi. sekiz yüz on sekizinci kelimemizle tekrar devam ediyoruz. Örnek cümlemiz Wir erfüllen Ihnen jeden Wunsch. Size, yani burada size Ihnen ile veriliyor. Her dileğinizi yerinize getiriyoruz. Bilinmesi gereken kelimemiz der Wunsch, dilek, istek, arzu. Gördüğünüz gibi i'nin de büyük yazıldığını görüyoruz. Yani bir sizli konuşmanın olduğunu gösteriyor. sekiz yüz on dokuzuncu kelimemiz ergänzen, tamamlamak anlamına geliyor. Örnek cümlemiz Ergänzen Sie bitte die fehlenden Angaben. Lütfen eksik bilgileri tamamlayınız anlamına geliyor. Bilinmesi gereken kelimemiz die Angabe, veri, bilgi, kişisel bilgiler anlamlarına geliyor. Örnek cümlemizi incelediğimiz zaman ergänzen Sie. Burada bir emir durumunu görüyoruz ama emir durumu sizli bir şekilde yapılmış. Gördüğünüz gibi tamamlayınız şeklinde. Neyi tamamlamamız lazım? Die fehlenden Angaben. Burada die Angabe gördüğünüz gibi veri, bilgi tekil durumda. Die Angaben sondaki en takısıyla beraber gördüğünüz gibi aslında burada bir çoğul durumunun kullanıldığını görüyoruz. Gördüğünüz gibi en takısı da geliyor. Yani bir akkusatif durumu da aslında var. Gördüğünüz gibi artikel değişmemiş. Bunu bir kalıp olarak ezberlememiz gerekiyor en takısıyla beraber.
sekiz yüz yirminci kelimemiz videomuzun son kelimesi das Ergebnis, sonuç anlamına geliyor. Örnek cümlemiz Ein so gutes Ergebnis hat uns alle überrascht. Böylesine yani bu kadar iyi bir sonuç hepimizi şaşırttı anlamına geliyor. Bilinmesi gereken kelimelerimiz gut, iyi, güzel, mesela havanın güzel olması, überraschen, şaşırtmak. Örnek cümlemizi incelediğimiz zaman ein so gutes Ergebnis burada bir özne durumunda kullanıldığını görüyoruz. Bundan dolayı e, herhangi bir yani akusatif datif durumu incelememize gerek yok. Sadece Ergebnis'in artikelini bilmemiz gerekiyor. Ergebnis'in artikeli gördüğünüz gibi das. Bundan dolayı da ein so gutes de ein ile beraber gördüğünüz gibi bir s takısının geldiğini görüyoruz. Ergebnis'in artikeli das olduğu için bunu da kalıp şeklinde ezberlememiz gerekiyor. Bu bilgiyle de videomuzun sonuna geliyoruz. Diğer videolarda görüşmek üzere. Çok teşekkürler.